Rabbimizin kapısındayız. Boşuna elini ovuşturmasın kafirler, münafıklar, müşrikler ve ehli sünnet vel cemaat düşmanları. Boşuna heveslenmesinler. Küfrü yıkacak Allah. Şeriat-ı Muhammedi'yi hakim edecek Allah. İlahi kelimetullah bayrağını dalgalandıracak Allah. Göreceksiniz de bakacaksınız da. Göreceğiz de bakacağız da inşallah. Tabii ki bizim ömrümüz ne kadar onu biz bilmiyoruz. Rabbimizden istiyoruz. Bu kardeşini çok istiyor. Şeriat-ı Muhammediye'nin hakimiyetini göreyim ondan sonra öleyim diye. Türkiye'de anayasamız Kur'an olsun ondan sonra öleyim. Mülk Allah'ın, yağmurlar Allah'ın, topraklar Allah'ın, sebzeler meyveler Allah'ın, madenler, gümüşler, altınlar Allah'ın, petroller Allah'ın, bütün mülk Allah'ın. Allah'ın mülkünde neden Allah'ın dediği olmuyor? Neden? Niçin? Neden onun kanunu geçmiyor? Niçin o rafa kaldırıldı? Sebep nedir ey insanlar? 7'den 70'e herkese sesleniyorum bunu Allah için ya. Neden? Niçin? Bizi yediren, içiren, bizi yaşatan, hasta eden, şifa veren Allah'ın gönderdiği Kur'an-ı Azimüşşan'ı kimsenin rafa kaldırmaya hakkı yoktur. Kimsenin bunu beğenmemeye hakkı yoktur. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri'nin kanunu ilahiyesi şudur ki: ey kullarım, sizi ben yarattım. Siz benim kullarımsınız. Şeriat-ı Muhammedi'yi ben gönderdim. Kur'an'ı ben gönderdim. Onu kabul etmek mecburiyetindesiniz. Kabul edemeyiz. O zaman belalarımı kabul etmek mecburiyetindesiniz. İşimize gelmez. Öyle şey yok Allahu Teala buyuruyor. Öyle şey yok. İkisinden birisini alacaksınız. Kur'an alalım ya, şeriat alalım, İslam alalım. Artık çocuklar yetim kalmasın. Analar dul kalmasın, ağlamasın. Kardeş kardeşi vurmasın artık. İşkenceler, zulümler bitsin artık. Bu ancak Kur'an'ın hakimiyetiyle olur. Bunu da yapacak olan Rabbimdir. Biz temenni ederiz. Biz dua ederiz. Biz örgüt değiliz. Biz silahlı değiliz. Biz devlet kurma peşinde değiliz. Devlet bizim, millet bizim, asker bizim, polis bizim. Allah'ımızın kullarıyız. Biz davet ederiz, biz tebliğ ederiz, biz dua ederiz. Kalpler de Allah'ımızın elindedir. Komutanların kalplerini şeriata çevir Allah'ım. İdarecilerin kalplerini şeriata çevir Allah'ım. Halkımızın, milletimizin kalplerini şeriata çevir Allah'ım. Kalpler onun elinde be. İstiyoruz. Bizim ağzımızdan çıkan dua, belki yani o duanın kabul olmasına layık bir ağzımız yok. Belki biz efendim duası kabul olan insanlardan olmayabiliriz. Ama diyoruz ki ey Rabbim, Bize göndermiş olduğun Kur'an-ı Kerim'in hatırına, bize gönderdiğin ahir zaman Peygamberimiz Muhammed Mustafa'mızın hatırına, öz zat-ı pak-ı Sübhaniyen hatırına, lütfunla fazl-ı kereminle dualarımızı kabul eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina ve nebina Muhammed. Bu kadarının amin dediği duayı Cenab-ı Hak reddetmez. Çünkü orada nefsi bir istek yok. Değil mi? Nefis şeriat ister mi ya? Şeriat olursa kadın erkek plajlara giremeyiz diyorlar. Affedersiniz. Şeriat olursa efendimize faiz yemeyiz. Garibanları ezemeyiz. Haksızlık yapamayız. Biz sinemalara alıştık. Biz çıplak gezmeye alıştık. Biz kadın erkek beraber çalışmaya alıştık. Biz o kan ayakları, o genç kızları efendime söyleyeyim, fabrikalarımızda, yazıhanelerimizde sekreter koymaya alıştık. Biz gelinlik kız erkek beraber okumaya alıştık. Şeriat gelirse bunlar olmaz. Dolayısıyla ne gelirse gelsin şeriat gelmesin diyorlar. Ancak hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır, bunu iyi bilelim. Ve Allah'ın dediği olur. Biz ne yapacağız? Dua etmeye devam edeceğiz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyoruz. Biz düşmanlarımızı yenemeyiz. Ama Rabbimiz yener. Rabbimiz yener. Rabbimiz Amerika'yı yener, Avrupa'yı yener, Rusya'yı yener. Onların kurduğu örgütleri yener. Şimdiye kadar Allahu Teala ile kim baş edebilmiş? Allah'ın gönderdiği peygamberler sallallahu aleyhi ve sellemle, Allah'ın gönderdiği şeriatla, dini mübin İslamiyet'le kim baş edebilmiş? Ey insanlar! Ey Müslümanlar! Allah için bir düşünelim yahu. Nerede Firavunlar? Nerede Hamanlar? Nerede Karunlar? Nerede Nemrutlar? Nerede Ebu Cehiller? Nerede bugüne kadar dini mübin İslamiyet'e savaş açanlar? Hepsi ordularıyla birlikte helak oldu gittiler. Mahvoldu gittiler. Bugün neyin peşindeler? Derdiniz nedir? Gayeniz nedir? Utanmıyor musunuz? Allah'ın kubbeleri altında, Allah'ın mülkünde, Allah'ın toprakları üzerinde Allah'a savaş açıyorsunuz. Utanmadan biz ezandan rahatsız oluyoruz diyorsunuz. O konuştuğun lisanı yaratan Allah, o gördüğün gözleri yaratıp gördüren Allah, o işittiğin kulakları yaratıp işittiren Allah, senin sebzeni meyveni yaratıp veren Allah, o Allah'ın mülkünde, Allah'ın isminden nasıl rahatsız oluyorum diyorsun. Deprem olsun, yangın olsun, sel olsun, her türlü bela musibet olsun, savaş olsun, ülkemiz yıkılsın, evlerimiz yıkılsın, çoluğumuz çocuğumuz ölsün, her türlü ama şeriat olmasın diyorlar ya.
İnsan bu kadar şeriata kızar mı? İnsan bu kadar Allah'a kızar mı? Allah ne suç etti? Ne günah etti haşa? Allah günah eder mi? Allah yanlış eder mi? Allah haksızlık eder mi? Ne istedik de vermedi. O uçakları yapıp uçurmak sizin marifetiniz mi zannediyorsunuz? O gemileri, o koca dağlar gibi gemileri geçen Bursa'dan gelirken yine öyle bir tefekkür etme pek kabiliyetimiz de yok da. O kadar tırlar, otobüsler, arabaların yüklendiği o dağlar gibi gemiyi o denizlerden siz mi yürütüyorsunuz zannediyorsunuz? Yazık ya, yazık, yazık. Eğer o kadar gücünüz, kuvvetiniz var, zaman zaman Allah batırırken niye mani olamıyorsunuz? Eğer uçakları yapmaya, uçurmaya o kadar efendim gücünüz, kudretiniz var, övünüyorsunuz, benlik yapıyorsunuz, Allah demiyorsunuz. Allah'ın izniyle yaptık, Allah'ın verdiği akılla yaptık, Allah'ın yarattığı petrollerle, Allah'ın yarattığı ham maddelerle uçuyoruz, ediyoruz demiyorsunuz. O zaman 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 yere çakılırken niye mani olamıyoruz? Bu hakkı konuştuğumuz zaman da, bu gerçekleri söylediğimiz zaman da, aha bunlar işte aşırı dincilerdir, aha bunlar Mahmutçulardır, aha bunlar işte efendime söyleyeyim gericilerdir, yobazlardır, sivrilerdir, hangi mağaradan çıktılar, hangi dağdan indiler, yazıklar olsun size be. Hep siz aydın olun, hep siz münevver olun, hep siz ilerici olun, hep sizin dedikleriniz doğru olsun. Ama hakkı söyleyenler efendim gerici olacak, yobaz olacak, şu olacak, bu olacak. El insaf, el insaf, el insaf. Yıkıyor kainat, yıkılıyor. Mahşer kuruluyor. Muhakemeler, muhasebeler yapılıyor. Cehennem ve cennet ehlini bekliyor. Ey insanlar, inadı bırakalım, küstahlığı bırakalım, sövüp saymayı bırakalım, kendimizi beğenmeyi bırakalım. Maçlar uğruna, şarkıcılar uğruna, makam mevki uğruna, toprak uğruna birbirimizi yemeyi bırakalım artık. Birbirimiz hakkında haset etmeyi bırakalım. Birbirimiz hakkında fitne çıkarmayı bırakalım. Birbirimiz hakkında iftira etmeyi bırakalım. Birbirimiz hakkında gıybet etmeyi bırakalım. Artık Kur'an-ı Kerim'in çatısı altında toplanmaya bakalım. Sünnet-i Resulullah'ta bir araya gelmeye bakalım. Evliyaullah'ın kanatları altında toplanmaya bakalım. Allah'ımızdan yardım isteyelim. Evliyaullah'tan dua isteyelim. Artık ey Allah'ım, Türkiye'nin ordusunu şeriat ordusu eyle Allah'ım. Dünya